Dedikodu hattında ben Hayriye, kampanyamızdan faydalanmak ister misiniz?
Dedikodu hattı dediğiniz ne kadar basit bir uygulama. Zira dedikodu ancak söyleyecek sözü olmayan sığ insanların birbirlerini aşağılayıp düşünsel anlamda kendi seviyelerine çektikleri bir yöntemdir. Dedikodu yapmayı entellektüel zekama hakaret sayarım. Rica ediyorum, bir daha beni aramayın.
Sen bilirsin Sayın Entel Bey'im, kapatmadan önce diyeyim. Sizin şirkette Hasan var, bildin mi? Senin için neler der neler, bilir misin?
Hayriye Hanım, kıt zekanızla beni tuzağa mı çekmeye çalışıyorsunuz?
Bir de Selma diye sarışın bir gacı var. İçinizden birine fena vurgunmuş. Ama senin gibi yüksek zekalı biri bununla ilgilenmez. Tabii kapatayım hemen.
Dur dur, Selma mı dedin? Ya ben ona fena vurgunum. Kime aşıkmış, lütfen söyle.
Söylemem. Çünkü dedikodu basit zavallı bireylerin şeysidir be ya.
Abla, kurbanın olayım, ne olur söyle be. Hem Hasan denen köpek de ancak attığım kemiği yalar. Onun haddine mi benim hakkımda konuşmak? Ayağının altına paspas olayım. Dedikodunun köpeği olayım. Affet beni, ben ettim sen etme.
Önce alasın bir yıllık ultra indirimsiz paketi, sonra konuşuruz.
Hayriye abla, kredi kartı limitim feda olsun, kapatma. Hemen ödüyorum.
Bir daha artistlik istemem. Na böyle yola getiririm adamı.